Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekiplerinin yapı malzemesi üreticilerine yönelik denetimleri aralıksız sürüyor. Ekipler Adana Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikalarda denetim yaptı. Denetimlere katılan Mesleki Hizmetler Genel Müdürü Banu Aslan, geçen yıl 81 ilde 20 bin denetim yaptıklarını belirtti.
Ekipler sahaya çıktı, fabrikalardan numune topladı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri yapı malzemesi üreticisi firmalara yönelik Adana'da denetim yaptı. Ekipler organize sanayi bölgesinde faaliyet yürüten plastik boru sistemi üreticilerinden numune aldı.
Su borusu üretim tesisindeyiz. Bu denetimlerin en önemli özelliğinden birisi hem belge denetimi hem de deneysel inceleme yapıyor olmamız. Belge standartlara uygunluk açısından kontrolü şu anda devam ediyor.
Numunelerin standartlara ve mevzuata uygunluğu laboratuvarlarda test edilecek.
Burada kullanılan demir, beton, çelik kapı, PVC, su boruları vesaire aklınıza gelen bütün malzemelerde denetim yapıyoruz. Geçtiğimiz sene 2024 yılı içerisinde denetimlerin sonucunda da 180 milyon lira para cezası uygulandı.
Risk taşıyan ürünler için idari para cezasının yanı sıra riskli ürünlerin arzının yasaklanması ve piyasadan toplatılması gibi yaptırımlar uygulanıyor. Denetimlerde tespit edilen uygunsuzlukların giderilmesi ve ürünlerin güvenli hale getirilme süreci de takip ediliyor.